Kıymetli hocalarım, değerli ailelerimiz, sevgili arkadaşlarım. Bugün her ne kadar farklı yerlerden ekranların önünde bir arada olsak da bu özel günün heyecanını hep birlikte içtenlikle yaşıyoruz. Birçok güzel anılar biriktirdiğimiz lisans hayatımızı mezuniyet ile sonlandırmak yerine aslında taçlandırıyoruz demek daha doğru olur. Çünkü bugün birçok çabanın, fedakarlığın ve emeğin verildiği ve aynı zamanda çok değerli dostlukların, unutulmaz anıların biriktirildiği bir dönemin kutlamasını yapıyoruz. Şuna eminim ki birçoğumuz bu güzel günleri yad etmek için dostlarıyla güney çimlerde ya da manzarada buluşmayı dört gözle bekleyecek. Boğaziçi ile olan bağımız, Boğaziçi'nin kattığı dostluklara ev sahipliği yapmaya devam edecek. Bu kuvvetli bağın oluşmasında birçok ortak mücadele, ortak duygular ve kimi zaman ortak hatalar bile yatmaktadır. Üniversite sınavına hazırlanırken lisedeki rehber hocalarımızın beyaz yalanı olan "şimdi çok çalışın, üniversiteyi kazandıktan sonrası daha rahat olacak" söylemine çoğumuz inanıp Boğaziçi'nde sabah akşam takılmayı, çimlerde yuvarlanmayı hayal etmişizdir. Her günümüzün böyle geçeceğine inanmak birçoğumuzun ilk ortak hatası olmuştur belki de. Okula geldiğimizde işin renginin çok daha farklı olduğunu görmüşüzdür. Sınav haftalarında kütüphanede sabahlayanların yatacak ne zaman ne de yer bulabildiği, study grupça çalışanların 2 aylık konuyu 2-3 güne sığdırarak bir kahramanlık destanı yazdığı zamanlara şahit olduk hepimiz. Ve şimdi bu güzel ortak mücadelenin meyvesi olan diplomalarımızı almak için bir araya geleceğiz. Bu zamanın nasıl geçtiğini anlamak da tarif etmek de oldukça zor. Fakat bazı şeyler vardır, zamanın da ötesindedir. Örneğin Boğaziçi kültürünün bize değer olarak kattıkları ne zamanla eskir ne de zamanla değişir. Her konunun özgürce tartışılabildiği ortamın sağlanmasında ve daimi saygının gösterilmesinde bu kültür öncülük etmiştir. Yönetimde ve akademik yaşamda özerklik, özgürlükçülük, demokrasi ve liyakat gibi üniversitemizin temel değerlerini koruma ve sürdürme bilinci bu kültürle oluşmuştur. Unutmayalım ki 158 yıldır süregelen bu köklü kültürün meşalesini bir rüzgar söndüremez, aksine daha da parlatır. Ve bu meşale Boğaziçi Üniversitesi mezun vermeye devam ettikçe parlamaya da devam edecektir. Ulu Önder Atatürk'ün güzel bir sözü vardır. Biz her şeyi gençliğe bırakacağız. Geleceğin ümidi, ışıklı çiçekleri onlardır. Bütün ümidim gençliktedir. Bu sözdeki gibi ülkemizin ümidi olmaya, bilgi ve değerlerimizle ışık saçıp fark yaratmaya devam edeceğiz. Bu yolda desteklerini esirgemeyen ailelerimize ve hocalarımıza sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Bütün mezun olan arkadaşlarımın yolu açık olsun, her şey gönüllerince olsun. Teşekkür ederim.